Vatanın yiğit çocukları, anaların ak sütünü içen yavrular anladılar. Vatan karanlık kötü günler yaşamaktadır. Türk'ün onur ve namusu ayaklar altındadır. Her biri bir yerden bir yöreden koşup geldiler. Mustafa Kemal Paşa'nın bayrağı altında toplandılar.
Dedem Korkut'un vatan olmuş, tarih olmuş yurdundan nice yiğitler geldi.
Bakalım görelim kimler geldi.
Dedesi Plevne'de, babası Çanakkale'de, amcası Kafkaslar'da şehit yatan, kendisinde de şehit muştusu yazan şimşek bakışlı Amasyalı Mıstık yetişti.
Ben Amasyalı Mıstık. İstiklal Savaşı gençleriyiz biz. Yurdumuz aziz, çiğnetmeyiz biz. Uğruna o kadar kahraman verdik. Verme yurdunu Kemal Paşam yetiştim. Verme yurdunu Kemal Paşam yetiştim.
Bilecikli Bayramoğlu Emin yetişti.
Ben Bilecikli Bayramoğlu Emin. Yerleri yıkam, sel olup taşmalı. Dağ demeyip, taş demeyip aşmalı. Sendeki bu coşkunluğa yedi düvel sarsmalı. Verme yurdu Kemal Paşam, yetiştim.
Verme yurdunu Kemal Paşam yetiştim.
Kırşehirli Bekiroğlu Musa yetişti.
Ben Kırşehirli Bekiroğlu Musa. Soğuklar zalimdi, kışlar amansız, kuşlar yuvalarında uçar cansız, vuruştuk hasta dermansız. Ne aman istedik, ne aman verdik. Verme yurdu Kemal Paşam yetiştim. Verme yurdunu Kemal Paşam yetiştim.
Ardahanlı Eminoğlu Rüstem yetişti.
Ben Ardahanlı Eminoğlu Rüstem. Murat Dağları'ndan indik aşağı. Göründü uzaktan Gediz Irmağı, kuruldu Ankara Türk'ün atağı. Verme yurdunu Kemal Paşam yetiştim.
Verme yurdunu Kemal Paşam yetiştim.
Bakırcıoğlu Hasan yetişti.
Ben Bakırcıoğlu Hasan, nasıl da kaçıyordu düşman sürüleri. Öyle sefil, öyle perişan. Koca Türk şahlana. Verme yurdu Kemal Paşam yetiştim.
Elimizde bayraklar, yüreğimizde vatan. Verme yurdunu Kemal Paşam yetişti.
Maraşlı Cemiloğlu Kasım yetişti.
Ben Maraşlı Cemiloğlu Kasım. Ölüm kalım savaşıydı bu.
Ya istiklal ya ölüm.
Özgürlük adına, vatan adına. Verme yurdunu Kemal Paşam yetiştim.
Verme Yurdunu Kemal Paşam yetişti.
Malatyalı Ahmetoğlu Ömer yetişti.
Ben Malatyalı Ahmetoğlu Ömer. Geldi düşmanlar, ülkemizi işgal ettiler. Vatanımdan ümidi kesti liderler, yere düştü milletim. Atam sen elini ver. Verme yurdu Kemal Paşam yetişti.
Can veririm, can veririm. Vazgeçmem ben bu vatandan. Verme yurdunu Kemal Paşam yetişti.
Bakalım görelim daha kimler yetişti. Kendisinden önce kardeşleri toprağa düşen, anası atası üzerine titreyen, bir ocağın ümidi yiğitler, aslanlar koştu yetişti.
Peki ya kadınlar? Kadınlarımız silahları tamir ettiler, yemek pişirdiler, Mehmet'in yaralarını sardılar. Cephelere minicik yavrularıyla cephane mermi taşıdılar. Bazen de omuz omuza düşmanla savaştılar. Kahramanca mücadele ettiler.
Unutmayın sakın kadınlarımızı. Bakalım kimler yetişti. Ben Gördes Makbule. Düğünümü bıraktım da geldim. Namlumu kuşandım, silahımı taktım da geldim. Kimsesiz mezarımı bıraktım da geldim. Ben Makbule Efe, asker Makbule. Gördes'te doğdum ancak bütün bu topraklar vatanım. Hala tanımadınız beni. İşte şurada, koca yaylada şehit ettiler beni.
Ben Elif, Kaan'ı çektim. Mustafa Kemal'in Kaan'ısı. Koca başım yığıldı, kalır mı yolda Mustafa Kemal'in Kaan'ısı? Hey hey, koca başım yerine ben yettim. Düşmana aman vermedim.
Ben Nene Hatun. Ta Erzurum diyarında sırtımda bebeğim, kucağımda mermiler. Düşman Erzurum'a geldi. Babam şehit, erim şehit. Körpecik yavrusunu Allah'a emanet edip bıçakla düşman üstü yürüyen, bu vatan için ben de şehit olurum diyen, silahım yoksa yüreğim, imanım var diyen Nene Hatun'um. Savunun düşmanlar, yürüyün burada taşlar.
Biz kahramanlarız. Ben Konya'dan, ben Manisa'dan, ben Sivas'tan, ben Amasya'dan.
Biz bu vatan için canımızı verdik, bin canımız olsa yine veririz.
Yaşasın Türk milleti, yaşasın Cumhuriyet.